Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba.
Sahne üstünde bulunan çok kıymetli basın emekçilerimize ve sahnenin önünde bulunan değerli basın emekçilerimize çok teşekkür ediyoruz efendim.
Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Basın emekçilerimiz kendilerine ayrılan bölümde yerlerini alırlarsa programımıza başlayacağız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Basın emekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Efendim sahnenin önünü ve sahnenin üstünde bulunan çok kıymetli basın emekçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Acı da kahır da çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor.
Efendim burayı boşaltacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Acı da kahır da çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor.
Basın emekçilerimiz son karelerini aldılarsa birazdan programımıza başlayacağız.
Bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba.
Basın emekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sahnenin üstünde ve sahnenin önünde bulunan çok kıymetli basın emekçilerimiz kendilerine ayrılan bölümde yerlerini alırlarsa birazdan programımıza başlayacağız. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak,
Çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Sayın Genel Sekreterimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız, Parti Meclis Üyelerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz, Gençlik Kolları ve Kadın Kolları Genel Başkanlarımız, milletvekillerimiz, il ve ilçe başkanlarımız, il belediye ve ilçe belediye başkanlarımız, il gençlik kolları ve kadın kolları başkanlarımız, Türkiye Belediyeler Birliği, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanlığı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, değerli basın emekçileri, ekranları başında toplantımızı izleyen kıymetli vatandaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gel Seç, Tarihe Geç sloganıyla düzenlenen Cumhurbaşkanlığı ön seçim toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
yola.
Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, yol göstericimiz, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarıyla aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Basın emekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar yolculuğuna başlıyor. Bu tarihi yolculuk demokrasi, adalet, refah, eşitlik ve özgürlük mücadelesinin yolculuğudur. Gel Seç, Tarihe Geç sloganıyla düzenlenen Cumhurbaşkanlığı ön seçim toplantısının açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın Genel Sekreterimiz Doçent Doktor Selin Sayek Böke'yi kürsüye davet ediyorum.
Bu yolculuk yeni başlıyor. Halkın sesi yükseliyor. Karanlığı biz bozarız. Aydınlık günlere yol alırız. Gel seç, tarihe geç. Güç seninle, durma hiç. Hedef belli artık yeter. Halk Cumhuriyeti seçer.
Sayın Genel Başkanım, değerli Cumhurbaşkanlığı ön seçim adayımız, Merkez Yönetim Kurulumuzun ve Parti Meclisimizin kıymetli üyeleri, değerli milletvekillerimiz, kıymetli il ilçe başkanlarımız, saygıdeğer belediye başkanlarımız, kadın kolları ve gençlik kollarının değerli yöneticileri. Bugün her kademeden ve her görevden partili yol arkadaşlarımızı genel merkezimizde ağırlamaktan duyduğumuz heyecan ve büyük onurla sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Baba ocağına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hiç kuşku yok ki tarihi bir eşikteyiz. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği geride kalırken dünyanın büyük dönüşümler ve belirsizlikler içinden geçtiği bir dönemdeyiz. Jeopolitik çalkantılar yüksek, ekonomik kırılganlıklar derin, siyasi belirsizlikler her yerde. Büyük teknolojik dönüşümler yönetilmeye muhtaç.